Surata bak moruk, tam katil amına koyayım. Şuna baksana. Aa.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bu video, ben videoyu çektim. Bu kaydı sonradan alıyorum. Videonun başına koyacağım bunu. Bu videoda size sunacağım şey TR'de kimsenin yapamadığı, yapmadığı zehirsiz, dönüşümsüz bir şekilde solo 61 levelde cadı keseceğim size. Hani ben kesebileceğime inanmıyordum. Yani daha önce ben cadıyı zaten solo kesiyordum. Yani solo dedim, zehir vurarak kesebiliyordum. Çok rahat da kesiyordum. Bu videoda ise solo. Zehir vuran yok. Yani zehirsiz, kimse müdahale etmeden seri seri kesebiliyorum. Dipnot olarak keserken zaten şimdi videoda göreceksiniz. Mutluluk yüzüğüm yok. Yani mutluluk yüzüğünün de çok büyük etkisi var. Onun dışında hani eksiğim illaki bir şeyler vardı. Ama yine de kesebildim ben cadıyı zehirsiz bir şekilde. Sizi ben şimdi video ile baş başa bırakıyorum. Videonun içerisinde de bir item tanıtımı yapacağım. Hani şu itemlerle ben cadıyı şu şekilde kesebildim diye. Detaylı bir item tanıtımı da yapacağım size. Videoyu baştan sona kadar izleyip videonun sonunda da like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hani güzel içerikler çıkardığımı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim bu arada oyunda mesaj atıyorsunuz. Hani içeriklerimi beğendiniz konusunda mesajlar atıyorsunuz. Ama kanalı büyütmemiz gerekiyor haliyle. Hani abone olursanız, like atıp yorum atarsanız benim için hani hem motive olur hem de daha çok içerik çıkarmaya başlarım. Şimdi ben sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Evet, şimdi bir deneyelim bakalım cadıyı. Solo deneyeceğim. İnşallah zehirsiz keserim lan. Hiç sanmıyorum zehirsiz keseceğimi de. Bakalım. Belki keseriz. Bir ilk yaparız TR'de. Evet, çıktı. Kaç vuruyorum? 7K. Ne benim kritiğim niye bu kadar az? Ben bir şeyden kritik az alıyorum ya. Yok bu sanki ölmez lan. Kritiğim az benim. Şebnem %15'lik bastım bir tane daha ne? Allah sanki TR'de bir ilk yapacağım. Bu cadı zehirsiz ölecek sanki. Allah yok, dibinden dönüyor da dur bakalım. Şey yok ya, mutluluk yok bende. Bir de benim kalkan da şeyde. Allah pot basmıyorum ama o öldü gibi. Yani eğer ben zehirsiz bunu kesersem TR'de bir ilk olacak 61 levelde. Tamam. Yo yo öldü bu. Öldü öldü. Yani canı dipten dönüyor ama öldü bu. Bir iki kere daha canını absorbe edecek, sonra ölüyor. Öfke de tam zamanda söndü ya. Of vallahi inmeyeceğim. Ay havam söndü. Vallahi mecburum artık.
Bakıyorum. Vallahi eğer diyorum ya bu öldüyse TR'de bir ilki gerçekleştirmiş oluyoruz ha. Ölmüyor işte, sondan dipten dönüyor. Demin eğer havam sönmeseydi ölmüştü şimdi.
Puh, amına kodumun orospusu seni.
Çözme atma lan. Gerek yok. Çözmelik bir şey yok. Bunun zehir veya kanama yemesi lazım ama umarım ölür. Ölürse harika olacak. Hadi hadi. Dibinden pot ucundan dönüyor ya. Mutluluk olsa demek ki yok. Bu sefer yattı bence. Abi umarım havaya gerek kalmaz yani. Havayı yakarsam zaten yine canlı olacak bunun.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım yeter.
Vallahi yattı. <laughs> TR'de bir ilk yaptık. TR'de bir ilk yaptık lan. Cennet kolye, anka, savaşçı, kan taşı, şahin, öldürücü darbe, korunma taşı. Başka ne var? Yani başka da bir şey yok. Yok. Şimdi zararda mıyım ben burada? Yok. Parasını da çıkardım lan. 600. Ama şimdi bende o zaman şey de vardı. Kardeşime söyleyeyim. Hem benim Dolunay'ın STR'si fazlaydı hem de şey mutluluk yüzüğü vardı bende. Aynen öyle. Şimdi ben hepsini çıkarıyorum. Keseceğim Allah. Aha. Oluyor. Ya eldiven yoksa evet. Eldiven var mı? Eldiven var mı üstünde Önder? Ha, al beni. Tamam, atıyorum cadıların hepsini. Hadi gel. Lan, he? Boşuna beklemeye gerek yok. Zaten kesiyoruz. İnşallah parasını bari ama absorbe ederiz değil mi? Şunu bir kesme. Bir tane daha indirdim. Bir tane daha indirdim. Allah, bir tane daha indirdim. Bakayım dayanıyor mu? Dayanıyor lan. Benim hava söndü, o kötü oldu.
O değil de bu elementer güç bilmem ne zıkkımı var ya. Bir boka yaradığı yok ha. Sözde %10 element artışı veriyorlar sözde. Tamam bu patladı. Üf, şuraya bak. <laughs> Abi yerde hiç toplama. Ben direkt şunu kesmeye başlayalım. Üçüne birden vuruyoruz bakalım. Üçü birden gidiyormuş bir de. Abi canavar düştü, hız düştü, küpe. Abi çok kolye molye her şey attı lan yere. Hızımız her şey. Ya ciğerim ne düştü bir saniye karıştırma ortalığı ya. Bu üçü birden patlayacak, ne olacak şimdi? Ben 3.5 3.5 vuruyorum anasını. Aa, bir tane patladı, bir tane daha patladı. Öbürü de geliyor. <laughs> Oh, yere bak Allah'ını seversen. Aynen aynen. Şunu bir patlatalım, ben yeri toplamaya başlayayım. Abi çok güzel drop aldım bakalım. Bu arada daha iki tane cadım var ha. Tamam. Şimdi korunma. Tamam. Tamam can. Bunları aldım. Şunu aldım. Valla bırakacağım. Yerde bıraktıklarım senin de zaten ellemiyorum da. Bunu al bırak. Al bırak. Al. Gözüm de görmüyor biliyor musun? Tamamdır. Tamam ben şimdi burayı toplayayım. Şimdi al canı. Al ya da ben sana şimdi toplar veririm, sıkıntı yok. Ya biz küfür ettirtme şimdi kendine ha. Şimdi yaşam, amestis. Allah sanki zararla şey arası gibiyim. Öyle görünüyor. Ne ya bu nereden geldi? Bu arada ben de görüyorum da üstüm Allah bir toplasanıza onları da. Ben görüyorum zaten itemleri de. Diğer itemleri almaya vakit kalmıyor. Sanki yerden silinecek itemler. Ben alırım birazdan sizden. Bunu alayım. Alabildiğimi alayım da. Al. Yo atıyorum. Yo karakter taşlarını almıyorum da.
Yani canavar manavar hepsi gitti mi? Alındı değil mi? Yani yerde iki tane hız falan vardı. Neyse onları birazdan alırım. Şimdi yo açamam şu an. Şu iki tane daha kesmeyelim mi onu? Tamam öyle yapacağım zaten. Yerde de birkaç milyon yank var ha. Dur bakayım yerde başka bir şey. Mekan tam ay ışığı kasmalık ya. Aynen. Karakter taşlarını atayım üstümden. Yerleri. Atıyorum o iki tane cadıyı da. Önder. Hı hı. Ha, Dızo style ha. Dur. Şunları da atayım, üstüm bayağı kalabalık ya. Üstüm full artı full oldu. Ben o hız canavar yani işe yararları yere atabilirsiniz. Alabilirim üstüne. Yere at, yere at. Ay, ay. Sanmayı siktir et. Yok sanmayı istemiyorum. Gel. Bunları da keselim. O demin ama çok şimdi demin yaptığımız olay çok güzeldi ve TR'de gerçekten ilk 61 level solo kesiyor zehirsiz. Bir de üstüne bak mutluluğum da yok. Üstüne bir de 3 cadıyı aynı anda patlattık. Çok güzel bir görüntü çıktı ortaya. Aynen mutluluğum yoktu. Geçen sefer mesela mutluluğum falan da vardı benim. Bu sefer benim mutluluğum falan yok. Allah güzel kesiyoruz ya. Sen karakter taşlarını almıyor musun? Adı neydi? Kaan. Savaşçı kalmış onu diyorum. O silinmek üzere. Tamam bu da patladı. Ben de açtım havayı şimdi. Öldürücü darbe çıktı. Hız çıktı. Kalkanlar, malkanlar. İyi, bu da parasını çıkardı. Kolye de çıkardı. İyi bakalım. Daha ben kolyeleri de videonun sonunda birlikte basacağız zaten. Yani bayağı bir uzun bir video oldu. Yani bir saatlik bir video yükleyeceğim ben bu gece. Bakalım.
Ya cigerim biliyorsun mu? Ha. Ya sen bilirsin. Enerji parçasında güzel para var ya. Hızlı satılan bir item ya. Oğlum senin benim 50 won bana girdi. Sana ne oluyor lan? <laughs> Aa, ruh taşı attı ilk defa. Tuhaf. Şimdi şunu al, şunu al. Şimdi lan yanlış aldık. Savaşçıyı bırak. Şunu al. Kolye. Kavramanlar. Çöp mü? Bakayım. Şimdi cana gördüm zaten. Aldığın zaman altta çıkıyor da. Bu da çöp atmış lan aslında. Dur bakalım. Şahin'i al. Korunma taşını al. Kolye. Ulan kolye zaten çıktı. Ulan kolyeyle hız çıkmış. Daha ne çıkacak? Bakayım. Canavar taşı var. Al. Siktirsin gizini. <laughs> Onunla mı uğraşacağım ya? Şimdi şunu alayım. Cenneti siktir. Üfle üf üf üf. Paralara bak. 40k 40k para var lan yerde. Ay. Şimdi başka ne var lan yerde? Ben gözüm görmüyor. İşe yarar bir şey kalmadı herhalde. Ha, kaplan kalkanı var. İşte mor yakutlar ve beyaz altınlar para etmiyor ama cennetleri basacağım işte. Birazdan video çekmeye devam edeceğiz. Şimdi yok, ben almıyorum. Cano şimdi gidebiliriz. Ben videoyu kapatayım. Ha, dur bir konuşma yapalım lan, dur. Gel lan gel. Oğlum hizaya girsene lan. Ya cigerim sen ne diyorsunuz? Bak bineğimi gördün mü böyle? Üf. Üf. <laughs> Hayret dur lan dur, konuşma yapacağım. Evet arkadaşlar, cadılarımızı kestik, droplarımızı aldık. Birazdan hesap kısmında açacağım videoyu. Muhtemelen kar etmiş gibi görünüyoruz. 8 tane, 7 tane cadı açtık. Şu an gözle görünen 2, 2, 5, 6 tane kolye, hız taşları vesaire derken birazdan bir hesap kısmında ve artı basma kısmında açacağım videoyu. Böyle video kaydını da başlatayım. Kalkanları zaten 7'ye kadar deneyeceğim. Kaç tane geçerse artık. Bir tane yandı.
İkinci geçti. Efsunlu Şahin de geçer mi acaba? Geçti. Cigerimsin. Geçti. Abi çok yakıyor ama artı 7'de be. Yani kolyeler basmayacağım zaten lan. İçime doğdu biliyor musun? Sanki hepsi böyle patır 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 patlayacak gibi duruyor. Ve malzemesi yok zaten. Ha. Ya ciğerim malzeme yok malzeme. Artı basma malzememiz yok. Sıkıntı orada, anladın? Vallahi kalkanlar yüzümüzü güldürdü. Bakalım Ankara'da ne yapacağız? Burada Anka var mı lan? Burada var mı? Burada varmış bir tane. Yok, mücevherci neredeydi? Mücevherci burada. Şimdi bir tane gönderdik, patladı. Bir tane kaplan kalkanımız kalmış. Onu basarız birazdan. Envanter leş gibi biliyor musun? Bir tane Anka 8'imiz oldu. Bir tane daha patladı. Bir anka, iki tane Anka 8 oldu. Cennet küpeleri gönderiyorum. Patladı. Bir cennet küpe daha gönderdim. O da patladı. Bu da patladı. Şimdi Ankaları 9'a sallıyorum. Patladı. Vallahi patladı. Bütün cennet küpeler patladı. Şunu basacağım bir de. Yani daha doğrusu ankalar patladı. Zaten para etmiyor. Artı 9'u bile bir won ediyor anasını satayım. İyi, bu kaplan kalkan da geçti. Şimdi sende artı basma malzemesi var mı Önder? Ya inci bende de var anacığım ya. Valla malzemesi yok üstümde. Malzemesi ne istiyormuş? Bakayım. Hem artılı buz topum yok hem de buz parçam yok. <clears throat> Bir C1'e geçeyim geleyim. Önder Keko sana geldim. Güveniyorum sana. Umarım geçirirsin. Geçirmezsen yani kötü olur. Yani. Lan şeyden bakalım artı basmada becerebilecek mi? Ya Allah diyorum ya ben bugün 50 diyorum ya ben bugün 50 won zarar etmişim. Hani bunlar da patlamış patlamamış pek şeyimde değil. Bakalım umarım geçer. Yani çünkü bayağı zarar ettim bugün. 50 won zarar ettim. Her şeyde zarar ettim. Aa, bir tane de cennet küpe geldi. Artı 7. Onu da şimdi deneyeceğim. Aa, ben bir tane şunu patlatayım. Patladı patladı lan. O da patladı.
Vallahi patladı. Bana söyleme. En son söyle ya. Bana bir şey söyleme. En son söyle. Bir tane veya iki tane geçti de 9'a yeter bana. Ya bir tane mutlaka geçmiş olması lazım ki ben kurtarsın beni. Sağlık. Bakalım ya, olduğu kadar. Değil mi? Modum çok düşük. Olursa olur, olmaz. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Külliyen zarar ettik. Yani gerçi ticaret videosunu siz birkaç gün sonra izleyeceksiniz. Yani bir hafta 10 gündür kastım 50 won. Çünkü biliyorsunuz 61 levelde benim yapabileceğim şeyler sınırlı. Yani bir hafta 10 gündür benim bu ölü pazarda 50 won para kastım. Onun hepsi de bugün gitti. Yani cadıları falan açtım. İşte cadılardan bayağı bir taş maş çıktı. Yani parasını çıkardı. İşte son dakika arkadaşım Önder dedi gel abi cennet kolyeleri de basalım. Hepsi yandı. İşte şunlar artı 7 oldu. Bunları da şimdi pazar çarıma aktaracağım. Yani çok kötü bir gün geçirdim. Yani normalde beni üzmezdi bu çar ama sağlık olsun ya. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hem beni teselli eden şöyle bir şey oldu. TR'de bir iki gerçekleştirdim. Zehirsiz bir şekilde solo 61 levelde cadıyı kesen tek çar oldu bu. Siz zaten bu videoyu ayrı bir şekilde izleyeceksiniz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Yani sinirden ve stresten şu an konuşamıyorum. Yani cümleleri bir araya getiremiyorum. Kendinize iyi bakın.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi videoyu izlediniz. Cadıyı nasıl kestiğimizi, muhabbeti vesaire gördünüz. Şimdi ben size bir item tanıtımı yapayım. Ayakkabım şu şekilde. 1500 IP, 10 kritik, 8 bayılma. Bu çok güzel bir ayakkabı. Ben severek hiç değiştirmeyi de düşünmüyorum. Şöyle buz tılsımım var. Artı 4. Bunu çok düşeş aldım pazar çarımda. 20 buzu var. 30 böceği var. Yani 20 buz yetiyor zaten bana.
Şöyle bir dolunayım var. 50 ortalama, 10 buzun gücü veriyor. 35 STR, 5 kanama. Zaten kanama cadıya vuramam bu levelde. Ama 35 STR ve 50 ortalama 10 buz olması yetiyor. Şöyle bir Tengu maskem var. 15 büyü. Bu da cadıya karşı tank olabilmemi sağlıyor. Çünkü bedenselde tank olmam gerçekten imkansız. Çünkü ne dehşetim var veya ne kırmızı ruhum vesaire hiçbir şeyim yok. O yüzden mecburum yani büyü dizmeye. Şöyle bir korku maskem var. Bu idarelik, hani değişebilir, değişmeyebilir. Hani bu farmlık tamamıyla gördüğünüz gibi full SP, HP üretimine odaklı. Bir de 10 büyüsü var. Şöyle bir zırhım var. Bu ultra elit bir zırh. 3 efsun, 3'te 3 efsun. Hani 5 efsun daha güzelleri de var. Ama bu 3 efsun ve 3'te 3 olduğu için 5, 4. 5. efsuna eklenmiyor. Bir de kutup ışığı artı 7 yansıtıldı bu zırha. Yani şöyle bir zırhım var dediğim gibi 1500 EP, 50 STR, 10 HP absorbe. Güzel bir zırh. Kalkanım bu değil normalde. Benim şu an kalkanım 6-7. efsunda. O kalkanım 12 güç, 10 bloklama. Ama işte cadıyı ama bununla kesiyorum. 6 güç sersem, 10 hayvan, 5 yara 6 şeytanla kesiyorum. Bileziğim şu şekilde. 1500 EP, 10 HP absorbe, 5 delici, 4 şimşek, 6 ölümsüz. Ben hızlı hızlı anlatıyorum. Siz Efsun'a bakmak için durdurabilirsiniz. Şöyle bir cennet kolyem var. 1500 EP, 10 kritik, <clears throat> 10 kılıç savunması, SP üretim yine. Max CP absorbe. Şöyle bir abonosum var. 2 kat eşya düşürme, 10 hayvan. Başka hiçbir şey yok. Sadece eşya düşürme için kullanıyorum. Onun dışında kostümümü göstereyim. 1500 EP, 50 STR bir kostümüm var. 6'da ateş var. Ateş bir işimize yaramıyor. Şöyle bir silah fişim var. 8 güç, 10 delici, 1500 EP. Onun dışında bekçiler vardı zaten siz izlediğinizde. Auramda herhangi bir şey yok. Sadece sersemi var auramda. Kuşak benim değil, İlhan'ın, yani lonca liderimizin. Rica ettim kendisinden. Benim kuşağım normalde böyle, şöyle görünüyor mu bakayım. Şöyle göstereyim. 53 STR, 9 ortalama. Hani bir ölümsüz var, bir delicisi var. Hani güzel bir kuşak. Karanlığın gücü de bir var. Simyalara gelecek olursak Safirim şu şekilde çift savaşçı, ninja üzerine tertemiz efsanevi. Bu arada simya setim efsanevi, yani eski tip efsanevi set ama çok memnunum. Şöyle bir Granam var yine 5'te 5. Çok güzel farmlık bir Granam. 10x'im var yine 5'te 5 farmlık elit bir parlak. Hani para ediyor mu etmiyor ama sonuç olarak 5'te 5 setim. Şöyle bir yine elmasım var.
5'te 5. Şöyle bir yeşimim var. Tam 5'te 5 hem de. Farmlık yine bu da mat efsanevi. Bu da benim Yakut'um. Mükemmel. Ortalama 14 veriyor. STR 270. 180'de savunma. Yani detaylar bu şekilde. Onun dışında ne ekleyebilirim diye düşünüyorum. Ben bu arada skill'lerim perfect. Onun da etkisi var. Yani şu an ben havayı 498 ile aslında şöyle söyleyeyim. Şahin'im olsa ben 510 ile yakıyorum havamı. Onun da etkisi var. Onun dışında ne? Onun dışında biyolon bitik. Yani biyolon da etkisi var hasar konusunda. Hani başka ne ekleyebilirim? Ha, markaları vesaire bastım. Hani şöyle %15'lik şebnemlerim var. 50 STR'lik STR şebnemim vardı. Bir de markalarım vardı. Zaten kuşak olarak da bunu taktım. Yani çatır çatır kestik yani. Cadının içinden geçtik. Yani sormak istediğiniz bir şey olursa zaten oyunda olduğum sürece mesajlara bakıyorum. Mesaj atabilirsiniz. YouTube'dan yoruma yazabilirsiniz. Dediğim gibi emek veriyorum. Yani elimden geldiğince güzel içerik çıkarmaya çalışıyorum. Eğer yani videolara bir like bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. Hani bu başkalarının da görmesini sağlayacak ve kanalımız daha güzel büyümeye başlayacak. Tabii kanal büyüdükçe hani çekilişler vesaire, mesela kendi kendime bugün kurdum. Dedim ki 100 abone olduğumda 100 hep çekiliş yapayım. 1000 abone olduğu zaman 1000 hep çekilişi yapayım. İşte 10.000 abone olduğu zaman 10.000 app, yani çok büyük rakamlar üzerinden çekiliş yapayım dedim. Hani bunu da zamanla zaten kanalın gidişatına göre güzel bir açıklama şeklinde video yapılır. Sizinle de paylaşırım ben o zaman. Tekrar hani çok söyledim. 3-4 defa da söyledim bu videonun içinde. Sizden tek ricam kanala abone olun. Videoları yorum ve beğeni atarsanız çok memnun olurum. Şimdi kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.